Kes bunu kes. Ferit'i kes. Bunu da kes. Grow da kes. Kes kes kes. Tankı kes. Kes kes de birilerini kes. Bir daha da atar yapmazlar bana ya. Ay! Ay! <laughs> Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir solo ranked videosuyla karşınızdayım. Yayında bir tane oyun döndü. Onun ben de videosunu çekmek istedim. Başlardan info vermeyeyim. Çok güzel bir oyundu. Hanzo bu aralar bol bol oynamaya başladım. Aslında birkaç tane daha Hanzo oyunu var. Ama bunu atmak istedim. Nedenini anlayacaksınız sonlara doğru. Yani bir hero neler yapabilir? Yani ya da bu hero neler yapabilir? Yavaş yavaş hero'yu da öğreniyorum diyelim. Öğreniyoruz, alışıyoruz. El kol bacak alışsın hero. Hero gerçekten çok güzel ve işlevsel olarak kullanılabilir. ADC rolünde oynadım. Hoşunuza gidecektir diye umut ediyorum. Oyun sesini açmayı mı unuttum ben? Oyun sesi var mı acaba? Evet, oyun sesi var. Çok mu az mı onu bilmiyorum. Kulaklık takılı değil. Ben bir de kulaklık takayım. Zaten şu an farm yapıyor. <laughs> Bütün işlemler devam ediyor. Şu an daha iyidir diye düşünüyorum. Ses ve hem ses kalitesi hem şey. Bu arada arkadaşlar videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı, yayınları kaçırmamak için de kanalımı veya Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Hadi let's go yapalım. Şimdi bizimkiler iki kere öldü. Daha oyun başlamadı. <laughs> Altta yine bir Roam var. Ve Hanzo'da geçen seferkinde Hero'da çok kalmadığım için şikayet etmişsiniz. Bu sefer Hero'da kalacağım. Altını alamadım orada. Denedim ama kill'imi alacağım. Bam. Hemen kill'i aldık, çıktık. At var. Hel geliyor. Burası büp büp büp. At yandan geçti. Üst lane'de eksik fight'lar. Yani 4 kişiler ve 2 kişiyi kesmeye çalışıyorlar. 3 kişiler 2 kişiyi kesmeye çalışıyorlar. Birini kestiler. Hanzo oradan tabi durur mu? Bam bam bam. Daha early, çok itemim yok, farmım yok ve hasara bakın. Gerçekten hero vuruyor. Şu hero da ölmüyor.
At gerçekten ölmüyor. Burada bir hatalı hareket yaptım. Atı <laughs> keseceğim diye öldüm. Bu tamamen my bad. Yani aç gözlülüğüm. Olur öyle şeyler. Bu adam da ölüyor mu burada? Evet öldü. Mid lane takılıyor ve ben doğuyorum. O arada buff'ım da doldu zaten. Çok ölmem bana bir şey kaybettirmedi aslında. Zaten tanktı. Gold rününe girmişim. Yani pek bir kayıp yok benim açımdan. Her şey daha iyi olacak diye umut ediyorum. Bakalım. Sonucunu bildiğim bir şeyi izlemek gibi oluyor bu ya. <laughs> Aga be. Umut ediyorum <laughs> diyorum bir de. Bu da işte öyle bir umut. Burada kafasına kafasına vur onların. Kaç. Hylos bana biraz bilenmiş. Yani sürekli <laughs> arkaya bana oynamaya çalıştı. Oralarda da görüyorsunuz da tamam, mantıklı olanı yapıyor zaten. Ona bir şey demiyorum. Ama ileride de aynısına sürekli devam ediyor. Adam biraz manyak. Burada easy bir tane killim var. Dıt dıt dıt. Gitmeden söyleyebilirim. 280 gold verdi. Yani gayet güzel, başarılı. Farmım iyi durumdadır diye düşünüyorum. Bu build'ini falan göstereceğim. İlk item orman eşyası, ikinci item hareket hızı botları alıyorum. Hero'ya hareket hızı gerçekten önemli. Hylos psikopat yani. Takımı oralarda bu bende bak bak. <laughs> Hala benim ulti basmamı falan bekliyor. Şifa attı yere. Hiç kesebileceğimi zannetmiyorum. Let's go. Kaç. Hero gerçekten güzel olmuş. TR'de metada neden yok? Çünkü çok tercih eden yok. Beşli takımlarda tercih ederler mi? Onu bilmiyorum. Son zamanlarda squad pek fazla oynamıyorum. Ama bence tercih edilir diye düşünüyorum. Edenler vardır. İzlemiyorum da. Bir turtle alamayacak mıyız be? At geliyor. <laughs> At ve Hel zaten alt lane'den çıkmıyor. Jav'dan daha çok, pardon. O diğer garip hero'dan daha çok bu var burada. Stun attı. Diğeri ultiyi bastı. Hiç zorlamaya gerek yok. <laughs> Ultiyi bastı, koşa koşa geliyorlar. Gece mi? Kıyamam. Burada sattılar beni keseceğim diye helle at. Biraz psikopat. Yani <laughs> dedim ya bana bilenmişler, kafayı koymuşlar diye. Adamlar manyak yani.
Güzel, oradan kill'imi aldım. Şu an farmda çok öndeyim. Yani ama karşı Granger da önde. 4-1-2 oynuyorum. Alt lane sürekli kalabalık ve o kadar kişi tutabiliyor aslında yani lane'de. Güzel yanı da o. Hasarı da çok. Ama işte Granger'ın da hasarı var ve yamulttu beni. Enerji lazım. Red buff'la çok da güzel oluyor hero. Gerçekten güzel. Burada Heli çok geç fark ettim. Bu tarafa yani koşmak benim için mantıklı gibiydi. Ama diğer tarafa koşsaymışım daha iyiymiş. O da ölüyor orada. O da yamuldu. Yani birebir bir takas oldu. Ulti basıp kaçmayı denemek işime yarardı. Ya da diğer kule tarafına gitseydim kesinlikle ölmezdim ama o an refleks yani. <laughs> Anlık refleksim. Hatalı bir hareket o. Kendi hatalarını da görebiliyorsun bu şekilde. <laughs> İki tank kapışıyor, bu ne ya? <laughs> Bunlar da psikopat yemin ediyorum. İki tank kapışıyor tabii, ben mid'e doğru bir hemen orada ultiyi basıp geri çekiyorum. Enerjiyi dolduralım. Enerji dolu iyidir. Ultinin enerji doldurma özelliği çok iyi. Zaten 10 saniyede falan geliyor ileride. Dur dur dur. Hero'nun hasar metnine çok bayıldım. Gerçekten iyi hasar vuruyor. Burada tabii ben Granger arıyorum da Granger gerçekten Turtle'a falan gitmiş. <laughs> Ben base atar dedim. Canı çeyrek falandı. Base değil, Turtle tarafına gitmiş. Ya Hero'yu çok güzel oynamanız gerekiyor. Yani dikkatli oynamanız gerekiyor. Amacınız kill almak veya hasar vermek, evet. Ama ölmemek de, ultinizi bıraktığınız yer çok önemli. Ve ultinize sürekli dikkat ediyor olmanız lazım. Hylos beni arıyor arkalarda. O yüzden bıraktım onu. Hylos manyak çünkü. Bıraktı oradaki fight'ı, benim şeye bakmaya gidiyor. İllüzyona. Ben de o yüzden hemen geri döndüm. Yoksa o ADC'yi keserdim aslında ama ister istemez gölgenizi de sürekli kontrol ettiğiniz için dikkat dağınıklığı oluyor sizde de.
Güzel, orada easy kill. Bizimki aldı ama olsun. İyi de gold verdi zaten. Shutdown yedi herhalde o. Bakayım. Evet, shutdown yemiş. Hylos psikopatı devam ediyor. İyi. Hel ultisi çıktı. Zax öldü. Hylos önümde base atmış. Göremedim. Yani Hel ultiyi bastığı için nasıl tanıyınca geri çıkacaksın mecbur. Tık dön. Dön hele dön. Düp düp düp. Hanzo gerçekten güzel hero. Bu build'imi gösteririm böyle. 7 deniz çıktım. Yani orman eşyası, hareket hızı, 7 deniz. Sırada bitmeyen savaş var. Bam bam barap bam bam barap ba. Nana'ya bak. Ben gördüm onları tabii oyun oynarken orada. Gitmiyordum o tarafa. <laughs> Hel <laughs> inatla benim ultiye doğru koşuyor kaçmak yerine. O yüzden de öldü orada. Hylos arkalarda bir yerde bekliyormuş. Ben oradan tabii hala arkada bekliyor ama onu gördüm ben. Bak şimdi. Ben onu normalde red'i alıyor zannettim ilk başta. <laughs> Skill attım ama yok. Oraya bakacağım, hop orada. <laughs> Orada mepek diye küfür yemiştim. <laughs> Aga be. Bak orada durdu bana mepek bu garanti diyor. Diyor ama yayındayız tabii o an. <laughs> Mepek olma ihtimalimiz sıfır. Hadi gidelim. Şu hasara bak ya. Yani tek skill tutturunca bile hasarınız bu seviyelerde. Yani hasarı bence gayet iyi Hero'nun. Zaten bayağı bir farmda öndeyim. Yani geride değilim en azından. Hell'den de öndeyim. Ama Granger'ı zapt edemiyorum. Ya bir de takım çok... Ya karşı takım sürekli bana oynadığı için rahat oynayamıyorum. Zaten tek hasar gibi oynuyorum oyunu. Geri çık Cemal'cim. Yani bizimkilerin ben Zax geliyor, ölüyor, geri gidiyor. Geliyor, ölüyor, geri gidiyor. Bir lord falan alamıyoruz. Adam kesmek. Burada enerji fullemek istedim. Ulti ile zaten 10 saniye sonra dönecek.
Hele bak yılan tıs arkalarda bekliyormuş. Heli gördüm orada, geri döndüm zaten. <laughs> Aslında orada yanıma da çekerdim ama yanıma çekseydim garanti ölürdüm gibi geliyor. Lolita, Hylos bırakmazlar da o sürükler. Geri döndüm, orada da ölmedim. İşe de yaradı, hem adamı kestik. Aslında şu an tam Lord'a gelinecek zaman ama kimsenin öyle bir action yaptığı yok. Girmiyorlar yani. Sürekli fight. Psikopat o benim şeyimi kesiyor, ben onu kesiyorum. Harbi manyak adam ya. Yani kafayı bana takmış. <laughs> At beyinli ya. Hani yani bu kadar bak şu an 3 ölü var. Ya canım az da orada giremiyorum ama tanklar da refleks vermiyor. Zaten doğdular ondan sonrası. İstesem de reaksiyon veremiyorum. Zor yani. Hani bizimkiler bir başlasa ben ocağını söndüreceğim. Şu hasar anlatılmaz yaşanır. Şu özellikten nefret ediyorum. Takılıyor Ero. Düz vuruş atmıyor, takılıyor. Heh, bizim Zax yine öldü. Ya ADC'yi çıkartmışım oradan. Base attırmışım en azından. Satmasa çok iyi. Bak burada da hemen ulti ile enerjiyi yükseltiyorsun. Hı, öyle. Orada da çok zorlamaya gerek yoktu. Aslında tankı değil ADC'yi kesecektim ama yapamadım. <laughs> Hylos'a bak, manyak yine geliyor. Aa, kapışırız, gel buraya. Ver şimdi. Burası çok iyi ya. Hylos umurumda değil. Arkada ADC'yi kesmek istedim. Kesemedim. Hylos'u umursamıyorum ama yine de sürekli darlıyor beni ve erken geri dönmek zorundayım ya. Tamam, doğru olanı yapıyor ama çok satıyor. O sattığı yerleri kullanamıyoruz. O üzücü. Enerjim bitti orada ya, mecbur yani satmamam da lazım. Ben oraya niye skill atmışım acaba? Manyak gibi. <laughs> Kendime bir deliye vurmuşum orada. Bak ben aşağıdayım. İnatla fight yapıyorlar. Tek hasar vuran benim. Ama inatla fight'a devam. Enerji aldık. Devam edin satmaya. Devam edin. Ha.
Aslında Heli gördüm orada. Hemen <laughs> bırak. Kaç. Lord aldıklarını zaten biliyorsun. Sesi duyuyorsun. Hylos tabi bana vuracak. Ben işimi yapacağım. Lord'u bıraktırmam lazım. Güzel ulti Belerik'ten. Belerik orada beni bir tuttu. Hylos bir sal yakamı kardeş ya. Arkada da Lolita var. <laughs> Ama Lolita'yı da umursamıyorum. <laughs> Hasar yemeyeceğimi biliyorum ondan. Zaten vuramayacak yani. Manyak ya, kendini deli gibi bir şey yaptı. Ve hele bak oraya pusmuştan. Aga be. Abi ne yapabileceğimi bilmiyorsun. Hani bir de solo oynuyorum. Yani Nana feedliyor zaten. Trollüne girmiş o oyuna. Yavşan tekiydi o. Yazıyordu zaten. Hel de güzel yerdeymiş ha. Kimse görmemiş onu bizden. Ben de görmedim. Ben ne bekliyorum orada? Red mi bekliyorum? Bak şurası tam Lord alınacak yer. Ama gidip alamıyoruz. <laughs> Bir ADC'miz falan bir şeyimiz yok ki. Bir de Zax ölmüş yine. Fight'a devam. Durmak yok, yola devam. ADC ne yapıyorsun ya? Reis gel buraya gel. Ha, kaçamazsın daha kankam. İki tankla uğraşmakla başım belada zaten. Tek hasar ya. Yani hani böyle <clears throat> ya çarpım da yok. Lord'a da girmek istemiyorum tek başıma. Takım dağılıyor. Tanklar kesiyor takımın geri kalanını. Yani hasarları düşürüyorum ama bizimkilerin ölmemiş olması lazım ki Lord alabileyim. <laughs> Alınmıyor yani ya. Şu an girsem giremem. Zax'ın yani biraz geride kalıp fight'ın şu Helin ulti falan çıkınca girmesi lazım. Nana biraz pasif kalması lazım. Tankların biraz dikkat etmesi lazım. İkisi birden hasar yememesi lazım ki şurada bir Lord alabilelim. Yani sürekli hasar düşürmekten sıkıldım zaten. Helcurt. Helcurt'a doğru gidiyoruz bakalım. İyi, Helcurt boş ulti attı. Kendini deliye vurdu yine. Let's go. Alt lane çok pushlu ya. Yani adamlar Lord denemesi yapıyor.
Tabi. Ya ADC'yi kestim ama arkadakileri görene kadar yani ikisi sırf beni bekliyor. İleride gölgemle savaşıyorum. Adamlarla savaşıyorum. Bir mücadele, bir hırs, bir şey. He, hiçbir şey yapmıyorum. Belirik'ten burada bir güzel bir ulti geldi ama boş yani. Hala şurada Lord'u bırakmıyor ki Lord yenilensin. Yani o kadar şey yani yeteneksiz. Sanki Belerik'le Lord çalacak. Bırakmadı ki yenilensin. Azıcık beyinli bir adam olsaydı Lord'u bırakırdı, yenilenirdi ama öyle bir beyin yok yine yazık ki. Burada o onu kesti. Yani yapabileceğim bir şey yok. İki tane yani feeder var. Bu ikisi de ne yaptığını bilmiyor. Hani Zax'ın bir karşıda hel var. Öfke alma ya da bu kadar hasar. Hani araya bir tane tank şey koymuş. <laughs> Buz koymuş. Garip yani. Kendini taşı çevirme alsan daha çok fayda eder. Buralarda devam artık sürünmeye. Neden redimiz? Hayır, o benim. Ne yapıyorsun lan? Kendini deliye vurdun iyice. <laughs> Üstlerinde ADC. ADC'yi iyi düşürdüm aslında ya. O kadar kestim ki adamı. Her niye ulti bastı? Adam ta base'den ulti atmış. Doğa rüzgarı gitti onun. Safı gitti. Tanklara baksana, erimiyor zaten. Lord erimiyor. Tanklar erimiyor. Yeniden doğma almışım. <laughs> Bir mücadele, bir hırs, bir istek. Vur oğlum. Şu an sana ne vurdum lan ADC'yi? He, ne yapıyorsun? Kendini deliye mi vuruyorsun? Ki yeniden doğmam var yani. Minyonları kesmeye çalışıyorum. Adamları kesmeye çalışıyorum. Ama orada beni o çektiği için yani çekme skill'i iki kere yedim. Kıç kıç kıç. İyi kaçtım. Orada yeniden doğmam gitti biraz. Deflemeye çalışıyorum. Abi habire de büyük minyon geliyor. Yani tipe bak. Orada hatalı bir ulti attım. Keserim diye. Yapabileceğim en büyük hata. Hylos bağımlısı daha da bırakmaz. Vurayım dedim ama hatalı ulti. Ultimi çok ortada bıraktım. Minyonları tutsun kuleye gitmesin diye belki keserim dedim ama olmadı, yapabileceğim bir şey yok. Yani şu oyuna daha gerçekten yapabileceği bir şey yoktur benim Hero'nun. <laughs> Hanzo bu kadar yani.
Yani bir hero başka ne yapsın ki? Bu ne olursa olsun ya. Şu an tamam bir ADC oynasaydım büyük ihtimalle bu oyunu kazanır mıydık? Nana yerine bir ADC alsaydı ben üste gitseydim ama yok, adamda o potansiyel olmadığı için yeteneksizde. Şu da ölmüyor ya. Ne iğrenç bir yere Cyborg. Tipe bak. Ne yapıyor ki? Garip bir hero ya. Kufra'nın delini deliye vurdu yine. Oyunda burada finish. Yani yapabileceğim bir şey yoktu. Takımda zaten <laughs> görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Yani Hanzo ile bile %34 hasar vurmuşum. Yapabileceğim bir şey yoktu. Karşısı full üstüm oynamasına rağmen bayağı bir tuttum. Yani ama diğer lane'lerden hiçbir şey olmadı. Burada konunun özetine gelecek olursak bu hero gerçekten güçlü ve oynanılabilir. Doğru oynarsanız her şeyi başarabilirsiniz. Sonda benim tek hatam gölgeyi, yani ultiyi yanlış yerde kullandım. O da my bad yani. O yüzden de öldüm. Öldüğüm için de oyun bitti. Ama bitmeseydi bile en fazla biraz daha deflerdim. Bir de tilt olmuşum yani. Emek veriyorsun. Tek hatam oydu. Orada da bir de öyle de bir tane ölüşüm var. Orada yanlış yöne kaçtığım için. Yani gözlem ve hatalarınızı görün. Yavaş yavaş kendinizi geliştirin. Hero'yu direkt ranked'da almayın. Yani biraz öğrenin, alıştırma yapın. Ondan sonra alın ki Hero gerçekten güzel. Oynamayı da yavaş yavaş alışırız diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.